Tasavvufta en temel şey şudur. Allah ile kulun arasına velilerin sokulmasıdır. Allah ile kulun arasına veli diyorsun ki bu Allah'ın dostu diyorsun. Peki o Allah'ın dostu da sen Allah'ın düşmanı mısın diye sormak lazım bu insan. Allah sana dedi mi bu adam benim dostumdur diye? E ama falan. E sen öyle söylüyorsun. Nereden çıkarıyorsun? Allahü Teala diyor ki Allah'la kendi aranıza dostlar sokuşturmayın. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size indirilen neyse siz ona inin. Ona uyun. Kur'an-ı Kerim'de tasavvuf diye bir kelime var mı? Yok. Ne neyse ona uyun diyor. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Allah'ın dunundan. Dun demek mesela Allah'ı çok yukarıda kabul ederler biliyorsunuz. İşte vekil bulacaklar. Ne, ne yaparlar? İşte trafo gibi yaparlar. Allah'ı e, şey kabul, haşa, e, ana elektrik hattı gibi kabul ederler. Şeyhler trafo olacakmış, bilmem ne aracı. Allahü Teala diyor ki Allah'la kendi aranıza bir takım evliyalar koyup da onlara yapışmayın diyor. Tamam mı? Kalilen ma tezekkerun, bilginizi ne, ne kadar az, az kullanıyorsunuz. Ya bunun, bunun nesi var ki yani? Bunu sana kim, bu, bu kişilerin özelliğini sana kim söyledi? Nereden biliyorsun? Bu insanların doğru yolda olduklarını. Ancak Allahü Teala bilir. Allah'ın Resulü bile Münafıkun suresi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüntülerine hayran kalıyor. Konuştukları zaman konuşmasını dinliyor ama Allahü Teala diyor ki Allah kahretsin diyor. Onlar asıl düşman onlardır diyor. Resulullah Allah haber vermeseydi hiç haberimiz çok değerli insanlar zannedecekti. Ama bunlar tanrılığa soyunuyorlar. Vahdeti vücut yani her şey, e, vahdeti vücut ne demek? Tüm varlıklar bir tek varlıktır, Allah'tır yani her şey. Yani sen de Allah'sın, o da Allah, öbürü de Allah. Böyle bir saçmalık olur mu? İşte iyi kötü diye bir şey yok. Bu kadar elçiden göndermesi. Allahü Teala gökleri ve yeri gerçek varlıklar olarak yarattım diyor. Bu adamlar da yok efendim gerçek varlık değildir. İşte gölgelerdir, bilmem nedir, saçma sapan felsefi düşünceler içerisindeler. Ve kendilerine Tanrı kabul eder. Köpeği de Tanrı kabul ederler. Domuzu da Tanrı kabul ederler. Etsinler cehennem kapıları. Sonra ahirette öğrenirler neyin ne olduğunu. Kutuptur, bilmem gavstır, bilmem e, işte pirdir, ne bileyim çeşitli şeyler var. Evtat, ben değişik şeyler uydururlar. Bunların hepsi kendi e, şey tanrılar sistemidir. Yani en üstte Allah, arada bu bu aracı tanrılar. Da şirk böyledir zaten. Do, şey, şeytan e, Allah tarafından kovulunca doğru yolun üstünde oturacağım demiştir. Yani Allah'a giden yolun üstünde oturur bunlar. Orada gelenleri yakalar. Adeta doğru yolun üstünde eşkıyalık yaparlar. Milletin ceplerini boşaltır. Kendilerine, kendilerine dini şeylerini öldürür, atarlar kenara. Yani Allah'la ilişkilerini keserler. Önce bize gelin, biz sizin işinizi hallederiz derler.
De yaptığı Mekkeli
Tabii Mekkeli müşriklerin yaptığı aynı, başka bir şey değil.
Hocam e,
Ya bugünkü müşrikler de aynı şeyi yapıyor.